Şimdi Konya biliyorsunuz Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ile meşhur bir şehrimiz.
Evet.
Ve Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri evrensel boyutta sevginin ve hoşgörünün temsilcisi olmuş. Tabii bu e, İslam ümmeti için sevindirici bir olay.
Evet.
Bugün Avrupalılar bile Mevlana Celaleddin Rumi'nin hoşgörüsünü ve sevgisini kabul etmişler. Siz Mevlana Celaleddin Rumi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bir tarikat piridir. Bu e, takvayı, verayı en fazla yaşayan, en fazla önem veren, en fazla ileri giden, hikmetli sözler konuşup millete ayıktıran, bunlar başta tarikat pirleri, mürşid-i kamillerdir. Bunların Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de bir tarikatın piridir. Bu sayılamayacak kadar birçok kafirleri, biraz evvel dediğim gibi, yani kafirleri, günahkarları, kötüleri, çok sayıdaki insanları kendi zamanında ve kendi zamanından kıyamete kadar sözleriyle, yaptığı işleriyle, hareketleriyle, bunlarla bütün herkese ışık tutmuş, İslamiyet'e aşılamış, Müslümanlığa aşılamış, sevgiyi bunlara bağlamış. Mevlana Hazretleri vefat edince yalnız Müslümanlar onun kabrine, cenazesine gelip bir şey yapmadı. Gayrimüslimler de ille biz de bunun buna katılacak, bize vereceksiniz, biz götüreceğiz, bizim de şeyimizdir diye onlar da katıldılar. Yani e, yine Mevlana Hazretleri'nin ne olursan yine gel sözü var. Bu söz ne olursan yine gel. Bu söz normalde söylenilen bir söz değildir. Bir insan bir söz söyler, sözün üzerinden birkaç sene geçince, birkaç sene geçince o söz unutulur, gider. Onu tatbik eden kalmaz ama Allahu Teala'dan gelen manevi bir söz olursa o söz kıyamete kadar söylenir. Herkes ibret alır. Ne olursan yine gel sözü bugün Avrupa'nın kafirlerini, diğer dinsizleri, Türkiye'nin her yerini, Müslümanları hepsini kabrine getiriyor, hepsini akın ettiriyor. Kendinden, kendinin sözlerinden ibret alıp birçokları da Müslüman oluyor. Onun için Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Bu tarikat pirlerindendir. Onların da derecesi Allahü Teala'nın yanında çok büyüktür. Onların gördüğü işlerin, yaptığı işlerin, yaptığı İslamiyet'e hizmetlerin biz milyonda milyarda birisini yapamazdık. Allah onların bu dünyada himmet maneviyatından, ahirette de komşuluk şefaatinden ayırmasın.
Amin. Cümlemizi. Bir de Mevlana Celaleddin Rumi'mizin bir mesnevisi var. Biz anlamaktan aciziz, okuyoruz, bir şey anlayamıyoruz. Ama şüphesiz ki Mesnevi'de Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'inden yola çıkarılarak kaleme alınmış bir eser. Siz Mesnevi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Mesnevi hakkında onu ben de incelemedim. Daha onu okuyamadım, bilemiyorum ama bu Mevlana Hazretlerinin mesnevisi olsun, sözleri olsun, diğer yaptığı işler olsun, bunlar kıyamete kadar bütün insanlara, insanlığa, Müslümanlığa örnektir.
Evet.
Yani bu sözler, bu, bunların sözleri normalde bir insanın sözü gibi değildir. Normaldaki söz, bir insanın sözü, bir söz söylenir, o unutulur gider. Unutulur gider ama bunların sözleri, yaptıkları işler, bunlar unutulmaz. Benim kendi görüşüme göre Mevlana Hazretleri'nin Mesnevisini bir insan hiç okumayı bilmezse ve ona saygı gösterse, ona hürmet gösterse, Mevlana Hazretleri'nin yaptıklarına saygı, son derece saygı gösterse, öte dünyada kendinin şefaat edilip kurtarılmasına, cehennemden kurtarılmasına o kendisine en büyük yardımcı olur. Evet.
Evet, e, Mevlana Celaleddin Rumi için bir tasavvuf piridir dediniz.
Evet.
İsterseniz birazcık tasavvufu açalım.
Men amile salihan min zekerin ev unsa fehuve müminun ve lenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Her kim ameli salih işlerse, hakkıyla da mümin olursa ve lenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Ona yeniden ölmez, taze, temiz bir hayat veririm diyor. Şimdi bu hayat nasıl hayattır? Bu hayat nasıl hayattır? Bu hayat Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin ölmeyen verdiği bir hayattır. Şimdi Osmanlı padişahları gelmiş. Dört kıtaya hükmetmişler.
Zamanında en kıymetli adamlarmış. Dünya yüzüne hükmetmişler. Dünya yüzüne ün salmışlar. Böyleymiş. Şimdi kabrine git, kabrinde beş kişi ziyaretçi bulamazsın. Çünkü Allahü Teala o velenuhyiyennehu hayaten tayyibe dedi ki o hayatı vermemiş. Bir de Konya'da Mevlana Hazretleri gelmiş. Türkiye'nin birçok yerlerinde böyle büyük zatlar gelmiş. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri gelmiş. Diğer zatlar gelmiş. Bunların kabrine git, binlerce adam bulursun. Onların kabrinde binlerce adam bulursun. Çünkü onların o hayatını, ölmeyen hayatı ve lenuhyiyennehu hayaten tayyibe dedi ki o hayatı Allahü Teala veriyor. Kur'an-ı Kerim'de vaat ediyor. O şerefi, o hayatı lehumül büşra fil hayati dünya dedi ki dünyadayken kendilerine müjdeler var dedi ki o hayatı Allahü Teala veriyor. Öbürünün hayatını, izzetini, büyüklenmeyi, bunu da kul yapıyor. Yani kullar kendini büyütüyor. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bir hadisi kutsisinde de buyuruyor ki ben izzeti taatimde koydum. Halk onu beyler kapısında arar. Ben izzeti, büyük adam olmayı, hatırı sayılır adam olmayı, büyük adam olmayı ben bana ibadette, taatte koydum. Halk onu beyler kapısında arar. Yani bana ibadet etsin, bana çalışsın, beni memnun etsin, ben kendisini büyük adam edeyim. Hatırı sayılır, eşref adam edeyim. Kullar onu dünyada beyler kapısında ararlar. Beylerin de en yükseği, en birincisi padişahlar. Padişahların en hükümlüsü Osmanlı padişahları. Hem de Müslüman padişahlar.
Kabrine git bir şey bulamazsın. Adam yok, ziyaretçi yok. Neden? O şerefi kul vermiş. Gitti o. Ama büyük zatların, büyük evliyaların, büyük mürşidi kamillerin şerefini Allahü Teala vermiş. Allahü Teala'nın verdiği şeref bu dünyada kabrine binlerce kişi adam toplanır her gün.